Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on beş Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Ve benden danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, sizler böyle bir bir süredir bir şeyleri hep böyle örtbas ediyor olarak görünüyorsunuz. Yani bu haftada böyle biraz bunun e, sinirini, içinden çıkamamazlığını yaşayacaksınız diyebilirim sizlere. Yani bir şeylerin içinden çıkamıyorum, çok emek veriyorum ama verdiğim emeklerin karşılığını alamıyorum. Maddiyatta da maneviyatta da verdiğim emeğin karşılığını bulamıyorum dediğiniz bir durum söz konusu olacak. Çünkü gerçekten özellikle çalıştığınız alanda ya bir müdürünüz ya bir üst statünüz ya bir patronunuz sizinle uğraşan, devamlı böyle o yetinemiyorum hissini size veren bir kişi var ki sizinle çok uğraşacak olarak görünüyor bu hafta. Tabii ki sabırlı olmanız lazım sevgili değerli arkadaşlarım. Ve askıya alınan bir duygu durumu var. Unutmaya çalışma ama unutamama. Yani unutmaya çalışıyorum, geçmişte bırakmak istiyorum, gündemime getirmek istemiyorum. Ego göstermek istiyorum diyorsunuz, o gücü göstermek istiyorum ama o gücü bazen dışarıya doğru yansıtsanız da aslında iç aleminizde uykusuz geçirdiğiniz geceleriniz ve küstüğünüz bir hayatınız söz konusu. Tabii ki bazılarınız da arkadaşlar, bakın hepinize dair değil, hepsini söylüyorum kartların anlamlarını, sizler hikayenize, hayatınıza uyan kısımları üzerinize alın. Ve böyle bir önümü göremiyorum dediğiniz bir durum var. Önümü göremiyorum, üzülüyorum, sinirleniyorum. Ama ki güçlü olacağım. Yani bu hafta güçlü olacağım ve bir adım atacağım, bir eylem yapacağım, bir karar alacağım. Ee, ve benim kurallarım, benim çizgim, ben buyum, ben bu kadarım. İster kabul edin, ister etmeyin. İster beğenin, ister beğenmeyin. Beni kaybetmeyi siz göze alıyorsanız ben gayet güzel bir şekilde emeklerimi de toplar alır giderim diyeceğinizde bir durum söz konusu olacak. Bu duygu durumunda da olabilir, bu iş yönünde, maddi yönde de olabilir, ailenize karşı da olabilir arkadaşlar. Ama ki emeğinizin bilinmediği bir yerden, bir noktadan sizler bu hafta geri adım atacak olarak görünüyorsunuz. Peki bakalım aklınızdaki kişinin durumu, gündemi neymiş, o bizlere ne anlatacak?
Arkadaşlar aklınızdaki kişide böyle bir kendinden eminlik var. Hem sevgisinden emin hem kendisinden emin ve onun beklediği bir maddiyat bu hafta onun eline gelecek. Böyle bir kendini güçlü hissedecek. Hani böyle e, kararlarını ve hedeflerini gerçekleştirmeye dair böyle yollar ve imkanlar, fırsatlar eline geçecek. O da bunun için aslında uzun süredir sabrediyormuş. Sabır enerjisini, dualarını güçlendiriyormuş. Ve şimdi bir kadersel döngü, bir kader çarkının dönüşü. Ama ki hani ne yaptığımı da çok da bilmiyorum, iki ileri bir geri yapıyorum dediği durumların içinden bu hafta böyle bir başarıyla sıyrılıp geçecek olarak görünüyor. Ve bekleme modundayım diyor. Ne yaptığımı bilmiyorum, bekleme modundayım. Bir şeyler havada mı kalıyor yoksa gerçekleşmeye doğru mu gidiyor? Ben kendime göre doğruları yapıyorum, doğru adımlar atıyorum. Kararlarımı e, direterek gerçekleştiriyorum ama seni de fazlasıyla ziyadesiyle izliyorum. Ne yaptığından, ne ettiğinden, hangi durumda olduğundan haberim var diyen bir aklınızdaki kişiye olacak bu hafta karşınızda. Peki bakalım enerjilerde neler varmış? Bir de enerjileri görelim. Arkadaşlar sizler bu hafta bağlılık ve bağımlılık çalıştıracak olarak görünüyorsunuz ama bunu çalıştırdıkça eliniz kolunuz bağlı olacak. Yani siz böyle hissedeceksiniz. Bağlılıktan kurtulmak gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Enerjide bu çok olacak. Yani onsuz olmam lazım ama olamıyorum. Böyle yapmam lazım ama yapamıyorum. Bağlılığımdan, bağımlılığımdan kurtulamıyorum. İşte bu yüzden elimi kolumu bağlı, belimi bükük bu yüzden hissediyorum dediğiniz bir enerji yoğunlukta olacak sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise her ne kadar güçlü dursa da, her ne kadar bazı yönlerden taraf zaferleri kazandım, maddiyatımı elime geçirdim ya da bir hedefimi gerçekleştirdim ya da bir işimi, bir projemi tamamladım bakımından güzel bir enerji içerisinde, güzel bir düşünce ve duygu içerisinde olsa da arkadaşlar aslında kalbim kırık diyecek. Kalbim o kadar kırık ki acıdığını hissediyorum, parçalandığını hissediyorum. Bunu da senin artık görmeni, bilmeni, hissetmeni istiyorum dediği bir enerjide olacak. Yani şöyle söyleyebilirim ki size, aslında aklınızdaki kişinin sizden, sizin de ondan beklentileriniz biraz birbirine benziyor. Ama ikinizde de aşırı kırgınlık ve böyle bir birbirinize dair direnme gücü var. Sanki bu direnmeyi bir kenara bıraksanız bir şeyleri daha böyle kolay ve yolunda halledeceksiniz gibi görünüyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Peki bakalım. Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne der?
Arkadaşlarım bir şeylere diyor askıya almışsın, bir şeyleri ertelemişsin. Erteleniyor, hala da bunu yapıyorsun, hayal kuruyorsun ama içindeki o sevgiye rağmen hayallerini kendi elinle yıkmayı da başarıyorsun diyor kart. Bunu böyle yapmamanız gerekiyormuş. Kendi elinizle hayalinizi yıkmamanız gerekiyormuş. Sonsuz bir sevgi kaynağı var içinizde ve bu sevgi kaynağını e, sağlamlığına Sağlamlığının farkına varmak, bundan beslenmek gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Hiç yolunu bulamıyorsan bir bilgeden nasihat alman gerekiyor diyor kart. Bunu bir çok güvendiğiniz birinden nasihat ya da bir farkındalık, bir e, yol da alabilirsiniz, bir fikir de alabilirsiniz, danışmanlık da alabilirsiniz. Tavsiyedir ki size bu hafta sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımızda neler neler varmış, bir de onu görelim. Arkadaşlar eğer iş yeriyle ilgili bir küslük var ise, birisiyle aranızda bir soğuk enerji girdiyse, bir herhangi bir iş arkadaşınızla aranıza bir soğuk enerji girip bir şeyler bozguna uğradıysa bu hafta bir barışma var. Ya iş yönünde, maddi yönde kendinizle barışacaksınız ya da küs olduğunuz biriyle barışacaksınız. Ama daha iyiyim, daha bir kendimdeyim, daha bir e, çalışmaya hevesliyim e, diyeceğiniz bir durum, öyle bir gündem söz konusu görünüyor. Peki bakalım melek mesajlarımıza. Meleklerin mesajları bu hafta neler olacakmış? Bir de onu bir görelim bakalım. Ve bir tane de aşk kartı alalım sevgili Kova burcu için. Mavi destem der ki ilerleme arzusu var. Daha anlamlı bir şeyin arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Ve melek mesajınızda der ki arkadaşlar, ilahi rehberliği dinlediğinde yapabileceğin tüm harika şeylere bir bak. Pek çok farklı önceliği dengeledin ve el attığı her şey, her işte başarılı olan bir kişiye dönüştün. Yolunda seni bekleyen pek çok takdir ve ödül olacak. Bunları almaktan çekinme. Hak ettiğin övgüleri sana sunmaları için diğerlerine de izin ver der kartınız. Ve aşk kartınız da der ki çok yakında haber geliyor, melekler de seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse de hadi şimdi sevgini gönder ona.
Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.